Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere kareköklü sayılar bir nolu testin çözümünü yapacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi birinci sorumuz. Kök yüz otuz üç sayısına en yakın tam sayı kaçtır? Bu arada tabii ki hepinizin şu döneme kadar birden yirmi beşe kadar tüm sayıların karesini bilmiş olduğunuzu umut ediyorum. Şimdi yüz otuz üçe yakın en yakın iki tam kare sayılarımızı belirliyoruz. Yani on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört. Şimdi cevabımız ya on bir ya on iki olacak. Bu iki şıkkı eledik zaten. yüz otuz üç ile yüz yirmi bir arasındaki fark on iki, yüz otuz üç ile yüz kırk dört arasındaki fark on bir, yüz kırk dörde daha yakın olduğu için demek ki on iki tam sayısına daha yakındır. Evet, şimdi karekök sayılarda toplama çıkarma yaparken kök içlerin aynı olması lazım. O yüzden ben eksi iki kök iki ile artı üç kök ikiyi topluyorum. Eksi iki ile artı üçün toplamı bir kök iki. Eksi kök on bir ile eksi üç kök on biri topluyorum. Eksi dört kök on bir. Bunların kök içleri aynı olmadığı için cevap burada bırakılır. Evet, devam ediyoruz. A ve B sıfırdan farklı bir doğal sayı olmak üzere. Bakın şimdi çok şurası önemli. Burada A kare B kare vermiş. Burada daha yüksek üsler de verebilir. Önemli olan kuvvetin yarısını alıp dışarı çıkacağı. yirmi beş beş diye çıkar. A kare A diye, B kare B diye. Şimdi burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kök içindeki sayı x üzeri yüz olsaydı dışarı nasıl çıkardı? Şimdi buradaki olayımız bizim şudur. Her zaman ikinci kuvvetini alıp dışarı çık, yani kökten dışarı çıkartırken karesini alıyoruz. Mesela yirmi beş neden beş diye çıkıyor? Çünkü beşin karesi olduğu için bu kare bu kökü götürüyor. Cevabımız beş oluyor. İşte bu üzerindeki iki de her zaman bir tane kuvvetini yarıya indiriyor. Şöyle düşünebiliriz. Bu x için ne yazabiliriz? X üzeri ellinin karesi. Bu karede bunu götürür. Cevabımız x üzeri elli diyebiliriz. Demek ki kuvveti yarıya indiriyoruz. Şimdi bir toplama çıkarma sorusu. dört dışarı çıkıyor. Ancak kök A çıkmıyor. dokuz dışarı çıkıyor. Başındaki üç ile çarpılacak. Kök A çıkmıyor. dört çıkıyor. Başında, on altı çıkıyor dört diye başındaki üç ile çarpılacak. Evet. iki kök A, altı kök A, on iki kök A. Şimdi ise hepsinde kök A ortak olduğu için katsayılarını topluyoruz.
Eksi dört, A, kök A çarpı sekiz, sekiz kök A'ya eşittir. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kök sıfır sıfır diye çıktığı için sonuç zaten sıfır, doğru. sıfır diye çıkar, bir diye çıkar, bire eşittir, doğru. Kök bir bir diye çıkar, kök bir bir diye çıkar. iki kök ikiye eşit değildir. Cevabımız yanlış. D'yi de bir kontrol edelim. Karekök sayılarda çarpma yaparken kök içleri çarpılır, kök içine yazılır. O da doğru. Evet, geldik altıncı sorumuza. Kök dokuz üç diye çıkar. A'mızın iki olduğunu buluyoruz. Şimdi geldik B'mizi bulmaya. Kök yirmi beş beş diye çıkar. iki. Şimdi A kök ikidir demiş, yanlış. B dörttür demiş, yanlış. A ile B'nin toplamı dörttür, doğru. A ile B'nin çarpımı ikidir, yanlış. Kareköklü sayılarda çıkar, sıralama yaparken hepsini kök içine almanızı tavsiye ederim. üç içeri karesini alarak dokuz diye girer on sekiz. iki içeri karesini alarak dört diye girer yirmi. dört içeri karesini alarak on altı diye girer kırk sekiz. Buradaki sıralama normal sıralama, yani on sekiz yirmiden küçükse kök on sekiz de kök yirmiden küçük oluyor. Yani sıralamamız A B C diye gitmektedir. Evet, değişik bir soru olmuş bu. Şimdi köklü sayıların e, kök içinde, yani kökten çıkmamış hali verilmiş ve Ayhan, Sezin, Melek ve Ömer'den A kök B şeklinde yazmaları istenmiş. Şimdi bulduğu sonuçlarla ilgili hangisi yanlış? Şimdi bakıyorum. Melek kök yirmiyi iki kök beş bulmalıydı. beş kök iki. Şimdi yanlış kutularına yanlışları koyalım. Bu da yanlış çünkü kök otuz iki dört kök ikidir. Bu doğru. Kök sekiz üç kök iki değildir. Bu da doğru. Şimdi gelelim şıklara. Sezin doğru sonuç bulmuştur. Evet, doğru. Yanlışı soruyor. A değil cevabımız. Melek'in bulduğu sonuçlardan biri doğrudur. Melek'in bulduğu sonuçların ikisi de yanlıştır. Bu yanlış cevabımız ama diğerlerini de bir kontrol edelim. Ömer'in bulduğu sonuç doğrudur. Evet. Ayhan'ın bulduğu sonuç yanlıştır. Evet. O yüzden cevabımız başta da bulduğumuz gibi B şıkkı. Kök dört ile kök üç toplanmaz ama toplamış, yanlış. Kök dört iki diye çıkar. Kök bir bir diye çıkar. Cevap bir olması lazım. Yanlış. Çarpımları kök on beştir. Doğru.
Ve şimdi burada üslüler önce hesaplanır sonra dışarı çıkarılır. Çıkıyorsa bunun kök bir olması lazım. Yanlış. bir, iki ve dört yanlış cevaplardır çocuklar. Şimdi burada isterseniz bu bir özdeşliktir. A eksi B'nin karesi özdeşliği. İsterseniz değerleri tek tek yazıp da bulabilirsiniz. Eksi ikinin karesi dört. Eksi iki ile üçün çarpımı eksi altı. Eksi iki ile çarpımı artı on iki. üçün karesi dokuz. üçün karesi dokuz. Eksi ikinin karesi dört. Burası yirmi beş, beş diye çıkar. Ve cevabımız on olarak bulunur. Evet, ard arda kökler kolay soru tarzlarıdır bunlar da. En içte dört var. dört dışarı nasıl çıkar? iki diye çıkar. iki yirmi üç daha yirmi beş. yirmi beş dışarı nasıl çıkar? beş diye çıkar. otuz bir beş daha otuz altı. otuz altı nasıl çıkar? altı diye çıkar. Bir de burada altı vardı. Cevabımız on iki oldu. Evet sevgili çocuklar. on altı kökten çıkabildiği için direkt çıkartacağım. Başındaki eksiyle birlikte yazacağım. Bu zaten köksüz bir sayı. dört iki diye çıkar. on altı dört diye çıkar. Eksi dört ile artı dört sıfır oldu. Eksi iki eksi on iki. İşlem önceliğini hiçbir zaman unutmuyoruz. Eksi on dört cevap Bursa. Aşağıdakilerden hangisi bir tam kare sayı değildir? Tam kare sayı birden yirmi beşe kadar olan sayıların karesini ezberlemeniz gerektiğini söylemiştim. on ikinin karesi tam kare, on üçün karesi tam kare, on beşin karesi tam kare. Fakat üç yüz kırk iki bir tam kare sayı değildir. Evet, yine arda arda köklere geldik. iki diye çıkar, yüz altmış dokuz, on üç diye çıkar. Burası iki yüz yirmi beş kalır. iki yüz yirmi beş de on beşin karesi. Geldik son sorumuza. Yukarıda dört yayın açılımları verilmiştir. Ee, buna göre açıldığında en uzun olan yay hangisidir? Şimdi bu açıldığında kök elli bir oluyormuş. Bu açıldığında ikiyi içeri sokarız dört diye girer. yetmiş iki oluyormuş. beşi içeri sokarız yirmi beş diye girer. yirmi beş ile sekizi çarpıyoruz. iki yüz oluyor. yedi içeri kırk dokuz diye girer. doksan sekiz. Açıldığında en uzun olan yay üçüncü yaydır. Evet sevgili çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.